Hepinize selam melodiler. Bugün çok üzgünüm çünkü bütün evlerim silinmiş yani. Bakın. Ben bu evler için çok emek harcamıştım ya. Of. Ne yapacağım şimdi? Melodilerim uzun bir süre video gelmeyebilir. Çünkü ev yapmakla uğraşacağım ben. YouTube'a da video atamayacağım. Bu videoyu atarım, ev yapmaya koyulurum. Vallahi. Yani bu aralar her şey ters gidiyor ya. Anlamıyorum ki. Şimdi size üst kata çıkıp üst katın da boş olduğunu göstereceğim. Bakın melodiler, burası da bomboş. Şöyle göstereyim size. Bomboş yani. Geri de gelmez. Bütün evlerim böyle oldu var ya. Şimdi size diğer evlerimi de göstereceğim. Evet melodiler, gördüğünüz gibi burası da bomboş yani. Bütün emeklerim falan gitti. Toca Life'ın bu sorunu çözmesi gerekiyor. Bu huyunu hiç sevmiyorum ya. Size öbür evimi de göstereceğim. Vallahi sesimden kusura bakmayın çünkü çok üzüldüm yani. Neyse size diğer evi de göstereyim. Evet melodiler, burası da aynı şekilde. Hiç yani dolu bir evim yok ya. Büyük ihtimalle bu eve taşınırım ben. Yani büyük evlerde çok uğraşıyorum ve sürekli silinince de emeklerim boşa gidiyor. O yüzden sadece bu eve taşınacağım. Bu evde şey yaparım artık. Videolar çekerim. Neyse melodiler, sizi de daha fazla üzmeyeyim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.